Gadr 21. Gadab'ı meydana getiren sebeplerden birisi de Gadr, yani ahdinde ve misakında durmamaktır. Bir tarafın söz vermesine vaat denir. İki kimsenin sözleşmelerine ahd denir. Yemin ile kuvvetlendirilen vade misak denir. Karşılıklı sözleşilene, önceden haber vermeden sözünü bozmak gadr olur. Devlet reisi kâfirlerle yapmış olduğu muahhedeyi bozmak lazım geldiğini anlarsa onlara haber vermesi vaciptir. Haber vermeden evvel bozması caiz değildir. Hadis-i şerifte gadreden kimse kıyamet günü kötü şekilde cezasını görecektir buyuruldu. Gadretmek haramdır kâfirlere verilen ahdi dahi korumak vaciptir. Hadisi i şerifte, emin olmayan kimsede iman yoktur. Ahdini bozan kimsede din yoktur buyuruldu. Bu hadisi i şerif, emanete hıyanet edenin imanı kâmil olmaz. Buna ehemmiyet vermezse, imanı kalmaz demektir. Allahümme inne kâfüvvün, كريم تحب العفو فاعف عني